Olmadığı için.
Tam bir yıl oldu. Acımız büyük ancak mücadele hattımız da bir o kadar büyük, değerli ve anlamlı. Jineoloji Dergisi editörü yoldaşımız Nagihan Akarsel, Irak'ın Süleymaniye kentinde uğradığı silahlı saldırı sonucu yaşamını yitirdi. Erkek egemen sisteminin Nagihan Akarsel'i hedef alması boşuna değildi. Ruhsal, düşünsel ve ideolojik anlamda her an bir yenileşme ve büyümeyi yaşayan yoldaşımız faşist sistemin hedefi haline geldi. Faili halen bulunamadı ki biz kadınlar saldırının hangi eller tarafından yapıldığını elbette biliyoruz. Nagihan yoldaşımız Sayın Öcalan'ın demokratik modernite fikriyatı üzerinde yoğunlaşmış, bu eksende kitleleri aydınlatacak bir yoğunlaşma yaşayarak ideolojik anlamda derinliği olan bir yoldaşımızdı. Yoldaşımızın hedef alması aslında demokratik modernite fikriyatının açıktan hedef alınmasıdır. Bilimsel ve ideolojik alanda sistemin en değme araç ve teknik argümanları ile saldırıya maruz kaldığımız bir gerçekliktir. Çünkü kadın aydınlanması köleci sistemin en belirgin mücadele alanıdır. Yoldaşımız bu temelde ideolojik duruşunun bir yansıması olarak biz kadınlara ideolojik öncülük yapmıştır. Erkek egemen sisteminin gerçekleştirmiş olduğu cinayetlere karşı kadınların mücadelesi dünyanın her yerinde büyüyor. Sokak sokak Jin, Jiyan, Azadi sloganlarıyla yayılıyor. Kadınlar tekçi, köleci sisteme karşı direnişi büyütüyor. Bizlerin yaşamlarına saldırarak ayakta durmaya çalışan tekçi, rantçı ve cinsiyetçi yönetimler derin bir kriz yaşıyor. Biz kadınlar her yerde kazanımlarımızı korumaya çalışırken baskıcı rejimleri değiştirmeye ve yeni bir yaşamı kurmaya kararlıyız. Erkek egemen sistemler her türlü şiddet, savaş, talan ile kadınlara, topluma ve doğaya saldırıyor. Erkek, devlet, sermaye ve ortaklığında oluşturulan politikalar sömürüyü ve savaşları derinleştiriyor. Ekolojiyi, krizi en çok kadınların yaşamlarını etkiliyor. Kapitalizmin her geçen gün daha tehlikeli boyutlara ulaşarak yaşamlarımızı tehdit ediyor. Varlığını yok etme ve gasp etme üzerine koyan bu anlayışlara karşı biz kadınların öfkesi ve çoklu mücadelesi de kesintisiz sürerek başarıya ulaşmak zorunda. Hiçbir tekçi anlayışa mahkum değiliz.
Kadınları görmezden gelen, kazanımlarını, emeklerini gasp eden erkek egemenliğine, kapitalizme, erkek devlet şiddetine, ekolojik kırıma karşı mücadeleyi büyütüyoruz. Biz kadınlar mücadele hattımızı her daim büyüterek ve meşakkatli yolda özgürlük mücadelemizi büyüterek özgün, özerk yaşamımızı ilmek ilmek öreceğiz. Nagihan yoldaşımızın ideolojik perspektifi ile bu dikenli yolda özgürlüğe her geçen gün biraz daha yaklaşarak kadınlar başta olmak üzere özgürlük meşalesini yakacağız. Yoldaşımızı bir kez daha buradan anarak anısı önünde saygıyla eğildiğimizi belirtmek istiyorum.
Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî!